Merhaba sevgili izleyicim, Rüya Deposu kanalıma hoş geldiniz. Size bu rüya tabirinin hangi anlama geldiğinden bahsedeceğim. Kanalıma abone olduğunuz ve videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını, sağlık, mutluluk, bolluk ve bereket getirmesini dilerim. Haydi rüya tabirimize geçelim. Rüyada maaş görmek. Rüyada maaş görmek, kısa bir süre içinde ele geçecek fırsatların ve yüklü miktarda bir paranın alametidir. Ayrıca aileden birileriyle birlikte yapılacak büyük bir yatırımı işaret eden bu rüya için bir başka tabirde memurluktan ticaret hayatına atılmak ve hayatına başka bir yön vermeye heves etmektir. Küçük bir yatırımın ya da birikimin gelecekte büyük getiriler sağlayacağına işaret eden rüya, alın teriyle ve emekle para kazanılacağına da delalettir. Rüyada maaşa zam almak. Bu rüya, bereket anlamına gelir ve rüya sahibi ne kadar az para kazansa da gelirinin kendisine yeteceğine, kimseye muhtaç olmadan ya da borçlanmadan hayatını devam ettireceğine delalet eder. Zengin kişiler açısından ellerinden çıkacak yüklü miktarda paraya da alamet olan bu rüya ayrıca mevcut iş dışında para kazanmak için başka işlerde çalışılacağı, el emeğiyle elde edilen gelirle kişinin ihtiyaçlarını gidereceği şeklinde de yorumlanır. Rüyada maaş almak. Rüyada maaş almak, bir işe girmeyi, düzenli bir gelir elde etmeyi, elde edilen bu gelirle geleceğe yönelik yapılacak yatırımları, gelecekte zengin birisi olmayı, genç yaşta ev sahibi olmayı işaret eder. Kişinin mevcut maddi durumunu iyileştirmek için hamleler yapacağına, elindekilerin değerini bilerek hareket edeceğine, kötü günler için tasarruflu davranacağına ve ailesine yardımcı olacağına delalettir. Maddi kaynaklarda artık olacağına da işaret eden bu rüya, hiç beklenmedik bir miktarda paranın elde edilmesiyle kişinin çok mutlu olacağına da yorulur.